Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıfır altı Ankara'dayız. Yani başkentteyiz. Başkentimiz için Instagram'da yaptığımız ankette uruş kapama çıktı. Anketin bir tanesinde ince iç çorbası vardı. Diğerinde de uruş kapama vardı. Ve sizler uruş kapamayı seçtiniz. Yine etli bir yemek. Şöyle anket sonuçlarını da buradan göstereceğim. Tabii kameraman yakına gelirse. Şöyle gördüğünüz gibi ince iç çorbası yüzde otuz beşte kaldı. Uruş kapama yüzde altmış beşte kazanmış oldu. Ve bugün de et yemeği yapıyoruz. Buyurun malzemelerle tarifimize geçelim. Uruş kapama için kullanacağımız malzemeler iki kilo kuzu etimiz var. Yine but kısmından kullanıyorum. Yani koyunun kuzunun but kısmından kullanacağız. Şöyle göstereceğim. Toplamda iki kilo et kullanıyoruz. Tabi isterseniz dana etiyle de yapabilirsiniz. bir kilo kıska soğan kullanacağız. üç buçuk su bardağı pilavlık pirincimiz var. Tane karabiber, tuz, iki yemek kaşığı tereyağı ve burada yemeğimizi yapacağımız testimiz var. Testinin de bir özelliği var. Burasında bir tane delik olması gerekiyor. Bu deliği az önce ben açtım matkap yardımıyla birazcık sulandırarak burayı deldik. Buradan buharın çıkması gerekiyor. Birazdan yemeğimizi bu testiye doldurup buraya ters çevirip ocak üzerinde pişireceğiz. Normalde yemeğimiz közün üzerinde pişiyor ama biz bugün ocakta yapacağız. Buyurun yemeğimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle etlerimizi doğrayarak başlayacağız. Yemeğimizin etleri birazcık büyük olacak. Yaklaşık dört beş kuşbaşı büyüklüğünde olacak. Etlerimizi ona göre doğrayacağız. Hemen hemen şu büyüklük ideal. Aslında biraz daha büyük oluyor ama ben çok uzun pişmesin diye birazcık boyutunu küçülttüm. Etlerimizi bu şekilde iri iri doğradık. Kıska soğanlar ekliyoruz. Birazcık tane karabiber. Şöyle iki tatlı kaşığına yakın tane karabiber ekledik. Şöyle bir, iki tatlı kaşığı da tuz kullandım. Ve bunların hepsini güzelce karıştıracağız. Çok fazla bir malzemesi yok. Yaklaşık üç dört malzemeden oluşuyor. Burada bildiğiniz gibi en pahalı tutan eti. Kanalımızda yavaş yavaş güzel bir arşiv oluşuyor. İnşallah herkese faydalı olur. Bizden sonraki nesillere faydalı olur. Biz de elimizden geldiğince bu yöresel yemeklere yer vermeye özen gösteriyoruz. Bütün malzemeyi güzelce karıştırdık. Tabi isteğe bağlı içerisine farklı malzemeler de koyabilirsiniz ama genelde bu şekilde yapılıyor. İçerisine biber falan koyanlar da var. Ama biz sadece soğan, et, tane karabiber, tuzla yaptık. Karıştırdığımız bütün malzemeyi testiye ekleyeceğiz.
Bu yaptığımız yemek ortalama sekiz on kişilik arasında çıkacak. Vallahi testimiz tamamıyla doldu. Aslında birazcık şu seviyede olması gerekiyordu. Yani biraz hava alması lazım. Biraz fazla koymuş olduk. Olsun, yine de güzel bir şekilde pişireceğiz. Ekstradan sadece üzerine şöyle birkaç parça defne yaprağı koyacağım. Bu tarz yemeklere çok yakışıyor. Hafiften kokusunu verirse yeterli. Testimizi buradaki tepsiye ters çevireceğiz. Şu an ocağımız yanıyor. İçerisine suyunu ekleyeceğim. Şöyle bir buçuk litre su ekleyeceğim ilk etapta. Bakalım yetecek mi? Yeterli gibi gözüküyor da gözükmüyor da. Biraz daha su ekleyeceğiz. Çünkü bu su kaynaya kaynaya azalacak. Yaklaşık bir litre daha su ekliyorum. Ve bu suyun içinde pilav yapacağız. Evet, toplamda iki buçuk litre su eklemiş olduk. Ocağımız da şu an orta ateşte yanıyor. İlk başta yüksekten başlamayacağız. Orta ateşten başlayıp birazdan kaynamaya başlayınca kısağa doğru gideceğiz. Ve söylemek istediğim bir şey daha var. Bu tür toprak ürünleri aldığınızda her tarafını, içini dışını güzelce yağlayıp yaklaşık bir saat boyunca fırında fırınlamanız gerekiyor. Yemeğimizi pişmeye bıraktık. Birazdan kaynamaya başlayınca gelip altını kısacağız. Şu an tam tamına yarım saat oldu. Yarım saattir yemeğimizin suyu yavaş yavaş kaynamaya çıktı. Ara ara bu şekilde testimizin üzerine sıcak suyu kaşıkla dökeceğiz. Toplamda üç saat pişme süresi var. üç saat boyunca kapamamızı pişireceğiz. Tabi ara ara bu şekilde testinin üzerine su ekleyeceğiz. Şu an ocağım yüksek ateşte yanıyor. Biraz açtık ocağı. Çünkü altta toprak güveç olduğu için ısıyı suya tam geçirmiyor. O yüzden yüksek ateşte pişireceğiz. Evet, şu an tam tamına iki buçuk saat oldu. Yarım saat kaynama süresi vardı. Kaynadıktan sonra iki saat geçti. Yani toplamda iki buçuk saat oldu. Yavaş yavaş kaynıyor. Ve hatta şuradan gösterebilirsek buradaki delikten gördüğünüz gibi buharlar bayağı çıkmaya devam ediyor. Etimiz yavaş yavaş pişiyor. Yaklaşık bir yarım saat kaldı. Yarım saat sonra suyun içerisine pirinçleri bırakacağız. Pilavımızı yapacağız. Hatta şöyle suyu göstereceğim. Gördüğünüz gibi etin suyu yavaş yavaş suya karışmaya başladı. Suyun rengi değişti. Tabi bu aşamalarda ara ara su ekledik. Birkaç kez sıcak su eklemiş olduk. Ve şu işleme de sürekli devam ettik ara ara. Buradaki en önemli püf nokta ateşimizin birazcık yüksek olması gerekiyor. Bunu anlamış olduk. Nasıl anlamış olduk? Eğer böyle bir güveç kullanacaksanız kalın bir güveç. Çünkü ısıyı biraz suya geç geçirdiği için biraz yavaş kaynıyor. İstediğimiz ısıya sahip olamadık. Eğer sizler yapacak olursanız biraz yüksek ısıyı kullanmanız gerekiyor. Köz ateşinde yaparsanız güzel sonuç alırsınız.
Efendim şu an tam tamına üç buçuk saat oldu. Kaynama süresiyle birlikte üç buçuk saat tamamladık. Ve hatta diğer ocaktaki tüpümüzü bitirdik. Tüp bitti. Buradaki ocağa geçtik, doğalgaza. Bakalım bunu bitirecek miyiz diyeceğiz ama yemek pişti sayılır. Artık pilavımızı yapacağız. iki yemek kaşığı tereyağımız vardı. Tereyağını direkt suya bırakacağım. Suyun içinde erisin. Ve buraya yıkadığım, süzdüğüm pirinçleri ekleyeceğim. Toplamda üç buçuk su bardağı pirincimiz vardı. Bunları güzelce yıkayıp süzdük. Ve buradaki suya ekliyoruz. Yani biraz meşakkatli bir tarif. Yani çok yorucu değil ama süresi uzun, pişme süresi. Pirinçlerin hepsini ekledim. Sırada tuzumuz var. Şöyle bir. Pilav için bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Evet, tamamdır. Artık pilavımızın pişmesini bekleyeceğiz. Yaklaşık yirmi dakika falan sürecek. yirmi dakika sonra görüşmek üzere. Evet, pilavımız da hazır sayılır. Yaklaşık yirmi dakikadır pirinçlerin suyunu çekmesini bekliyorduk. Şöyle hafiften hafiften bir karıştıracağım. Biraz daha açılsın diye. Çok az suyu kaldı. Pilavımızı da her zaman olduğu gibi kısık ateşte pişirdik. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Bir beş dakika demlenirse pilavımız daha güzel olacak. Ve ardından sunuma geçeceğiz. Bakalım yemeğimiz nasıl olmuş. beş dakika sonra görüşmek üzere. Yemeğimiz geldi. Uzun uğraşlar ardından çok şükür bu yemeğin de üstesinden geldik. Bakalım nasıl olmuş, çok merak ediyorum. Pilavımız da çok güzel olmuştu. Tadına baktım. Pilav nefis olmuştu. Artık açma zamanı. Bakalım nasıl olmuş. Evet. Hazine çıkacak. Şu an öyle güzel bir koku geliyor ki anlatamam. Özellikle defne yaprağının kokusu mis gibi geldi. Etlerimizi birazcık kenara doğru çekeceğiz. Etler lokum olmuş, soğanlar lokum olmuş. Şöyle dağılmaya gelmiş artık. Şöyle birazcık tabağımızı alıp tadına bakalım. Pilav çok lezzetli oldu ama birazcık suyu fazla gibi oldu. Aslında biraz daha bekleseydi biraz daha suyunu çekip güzel demlenirdi. Olsun, bu şekilde çok güzel oldu. Şöyle etinden. Zaten soğanlar lokum gibi pişmiş. Artık bu kadar yeter. Tadına bakalım. Öncelikle şöyle pilavın tadına sade bir şekilde bakacağım. Efendim müsaadenizle. Bismillah.
Etin suyu pilava geçtiği için çok güzel olmuş. Şöyle eti de göstereceğim nasıl piştiğini yakından göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi et de lime lime dağılıyor. Güzel pişti. Pişmesine sorun yok. E tabi üç buçuk saat boyunca pişti. Artık pişmesin mi yani? Şöyle bir parça da soğanından, etinden, pilavından yiyelim. İçinde acı yok, baharat yok, hiçbir şey yok. Ama gerçekten çok güzel olmuş. Evet, yemeğimiz gerçekten çok başarılı olmuş. Çok da lezzetliydi. İnşallah sizler de tarifimizi bu şekilde denersiniz. Bundan sonraki tarifimiz Antalya için sıfır yedi Antalya. Bakalım ne yapacağız? Biz de merakla bekliyoruz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Buradan Ankara'ya ve tüm Türkiye'ye saygılar, selamlar.